Dümenden Finans kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Enerya Enerji Anonim Şirketi hisse analizi gerçekleştireceğiz. Bilançoya geçmeden önce aracı kurum dağılımlarına bakacağım. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Enerya Enerji Anonim Şirketi hisse analizine göz attığımız zaman şu anda gün içerisinde en çok alanlar açık ara farklı Garanti ve diğer pay olmuş. Satıcı kısmı Ziraat Yatırım, BOFA, Ünlüko, Osmanlı, Gedik ve diğer pay satışları da mevcut. Son 10 günlük tabloya bakmam daha mantıklı olacaktır. Son 10 güne baktığımız zaman en çok alanlar Yapı Kredi, Garanti, Ziraat Yatırım Finansman, Oyak ve diğer pay olmuş. Satıcı kısmı açık ara farkla Bank of America 114 bin lot satmış. Ünlüko, TEP Yatırım, Deniz Yatırım, Gedik ve diğer pay satışları da mevcut. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak özet finansallar kısmı satışlar %34 düşmüş. Brüt kar %30 düşüş göstermiş. Esas faaliyet karı %20 düşmüş. Bu da 1.8 milyardan 1.4 milyara düştüğünü gösteriyor. Dönen varlıklar %50 artış göstermiş. Duran varlıklar %1 artmış. Toplam varlıklar %3 artmış. Finansal borçlar %56 düşüş göstermiş. Bu da iyi bir şey. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı 4,69, firma değeri bölü FAVÖK 22,44, piyasa değeri bölü defter değeri 1.47. Şirket detaylarına göz attığımız zaman fiili dolaşım oranı 22,91, hisse başına kar 51,08, ödenmiş sermaye 145 milyon, piyasa değeri 34,7 milyar lira, enerji üretim ve dağıtım sektöründe faaliyet göstermekte. Bir haftalık %10'luk bir artışını gösterdi. Aylıkta %12, 6 aylıkta %18'lik artan bir Enerya Enerji görüyoruz. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığım zaman 2024'ten beri temettü dağıtımı yok. Bölünmede onay beklemekte. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri 1 milyar, bunun geçmişte 5.9 milyarlara kadar çıktığını da görüyoruz. Toplam dönen varlıklar 2.7 milyar lira. Toplam varlıklar 49 milyar, bunun 46 milyarı duran varlıklardan oluşmakta. Toplam kısa vadeli yükümlülükler 10.9 milyar, toplam uzun vadeli yükümlülükler 8.4 milyar. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar 23.6 milyar lira. Hedge dahil net yabancı para pozisyonu eksi 2.1 milyar. Toplam kaynaklar 49.6 milyar, bunun 30.2 milyarı öz kaynaklardan oluşmakta. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Enerya Enerji şu anda anlık olarak 239 lira 60 kuruş. Endeksin düşmesine rağmen buralarda kendini koruyabilirdi ve endeksin yükselmesiyle Enerya Enerji de yükseldi. RSI seviyesi 48 ile 59 arasında güvenli bölgede diyebiliriz. Herhangi bir al veya sat sinyali vermiyor. Benim tahminimse gelecekte tamamen Yatay bir şekilde devam etmesi. Önce yükseliş trendi çizmişim bakın. O trend hala devam etmiyor. Şuralarda bir kırılım gerçekleşmiş sanırım. Şöyle uzatmamız gerekirse. Evet, kırılım gerçekleşmiş. Yine bu trendde değil de bunun daha yatayında artık bekliyorum. Hatta şu şekilde çizelim. Şu şekilde bir trend bekliyorum. Ben tamamen kafamdan sallıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir formasyon vesaire de kullanmadım gördüğünüz gibi. Benim fiyat aralığım bu arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarı ve aşağı çekeyim. Yani bu fiyat aralığında önümüzdeki 2-3 ay gidecek diye düşünüyorum. Öyle 4-5 kat katlatma gibi bir potansiyeli yok gibi geliyor. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.